Evet, hepinize merhaba. Ben Kocaeli Üniversitesi son sınıf elektrik mühendisliği öğrencisi Emir Şimşek. Bugün sizlere mühendislik uygulamaları, e, mühendislik projesi adında P L C uygulamalarıyla ilgili bir örnek yapacağım. Örneğimiz şöyle, ekranda da görüldüğü gibi bir kapasitif sensör ile yürüyen banttaki cam şişelerin sayma işlemi yapılmaktadır. Şişe sayısı on iki olduğu zaman paketleme işlemi başlamaktadır. Paketleme işlemi bir dakika sürmekte ve işlem sonunda şişe sayısı sıfırlanmaktadır. Gerekli P L C programının ladder diyagramında çiziniz diyor. Hemen uygulamamızı açıp e, başlayalım programı yazmaya. Öncelikle bu, evet, tamam, ladder diyagramlarımızı oluşturdum. Bunun için bir sensöre ihtiyacımız olacak. Bool tipinde. Bir tane sayıcımız olacak. Burada şöyle count up artan şekilde saysın istiyorum. Bir zamanlayıcı istiyoruz. On tipinde. Bir start değişkenimizin olması lazım. Stop değişkenimiz. Bunlar klasik şeyler. Sistem olacak. Ee, bakalım. Şöyle bir altı alayım. Şimdiye kadar neyimiz var? Sensörümüz var. Sayıcımız var. Zamanlayıcımız var. Start, stop sistemimiz var. Paketleme işleminin olduğunu gösteren bir değişkenimizin daha olması gerekiyor. Onun dışında herhangi bir şeye gerek yok. Hemen başlayalım. Klasik olarak bir mühürleme devresi. Şöyle altı alayım. Yapacağız. Öncelikle ladder'larımızı görebilmek için şunu aşağı indirdim. Şunu da yukarı çektim. Evet, şu an önce bir normalde kapalıdan stop değişkenimizi atayalım. Sonra açık kontak, açık kontağa paralel bir açık kontak daha mühürlememizi yaptık. Buradan start tuşumuz, buradan sistem olacak. Sistem değişkenimiz. Buraya çıkış olarak sistem verdim. Mühürlememiz tamam. Şimdi ise e, direkt şuraya aslında şunu koysam, buraya da count up dedim. Tamam, oraya direkt e, enerjimiz gelecek. Elektrik sinyalimiz. Bu count up sensör aracılığıyla olacak. Yanlış yazdık.
Sensörü manuel olarak kendim yapacağım. Size görselleştirme kısmında bunu göstereceğim zaten. Çıkışımız hemen şurada, şöyle üçüncü ladder'da bir paketleme işlemi yapacağız. Paketlemeden bir sinyal gelecek. O bizim T birimizi tetikleyecek. Buraya hemen T altmış saniye diyorum ve resetleme işlemimiz paketlemenin bittiğinden sonra olacağı için çıkış verdiği zaman resetleyecek. Şunu on iki yaptım. Çıkışımız paketleme oluyor. Bunun ismini de C bir olarak yapmıştık. Zaten C bir olarak atamıştık. Buradaki sistem tamam. Ben visualization, yani görselleştirme kısmından size hemen bir görsel yapayım. Şunu ayarladım. Buna hemen start diyorum. Rengimizi de ayarlıyoruz. Hmm. Buraya aktif olduğu zaman hangi renge? Aktif olduğu, aktif olduğu zaman rengi değişsin diyoruz. Start'a basıldığında rengimiz değişecek. Input'umuz toggle var ve tap var. Tap sadece dokunmadı. Toggle dokunduğunda basılı kalıyor. Ben toggle yapacağım bunu. Evet, bir de bir stop tuşumuzu ayarlayalım hızlıca. Rengimizi şöyle ayarladım. Yine stop tuşuna bastığımda rengin değişmesini istiyorum. Bir adet de sensörümüz olacak. Sensörü manuel olarak gireceğimi söylemiştim. Sensör bastıkça renk değişecek. Bunu şöyle yapalım. Bunu tap yapacağım çünkü bas basacak olacak. Bunu da böyle ayarladım ve paketleme işlemimizin başladığını gösteren bir işlem daha yapıyorum. Buraya paketleme diyorum. İçi beyaz kalsın. Rengimizi paketleme değişik bir renk şöyle olsun. Okeyledim. Şunu yapmadım. Paketleme aktifken burada Okeylensin. Sonra şöyle buna gerek var mı? Bir bekler miyiz? Bekleriz gibi. Ya da buna gerek yok ya. Bir dakika öyle bekleyeceğim ben. Sonrasına bakarız zaten. Hemen şöyle altı alayım. Beraber görmek istiyorum. Aynen. Önce bir projeyi build edelim. Bakalım bir hatamız var mı? Bir hata yok. Uyarı verdi sadece. Buradan simülasyon modunu alıyorum. Ve login diyorum. Çevrim içi oluyoruz. Şu an çevrim içiyiz. Başlat tuşunu bastım. Şu an run'da start'a bastım. Sistem çalışıyor. Counter'ımıza sinyal gitti. Şimdi ben sensörü on iki kere basıyorum. Evet, on iki kere bastım. Paketleme işlemi başladı. Paketleme işlemimiz altmış saniye sürecek. Buradan da onu görebilirim. Şu an dokuz saniye oldu. Bir, bir dakika bekleyelim. Bir dakikanın sonunda bakalım paketleme işlemi bitecek mi? Evet, altmış saniye doldu ve paketleme işlemimiz bitti. Counter'ımızı resetledi. Bundan sonra bir daha on iki kere sensör algılandığında bir daha paketleme işlemi başlayacak. Ben bir daha başladığını göstermek için tekrardan bir on iki kere basayım. Aynen. Bir daha başladı. Bu yine bir, bir dakika sürecek. Ondan sonra tekrar kapanacak. Tekrardan on iki kere sensörün algılaması gerekecek falan. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.